Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Herkesin bayramı mübarek olsun. Biz kurbanımızı kesmek için köyün içerisine gidiyoruz. Bizim ev biraz yukarıda kalıyor. Yürüyerek indik aşağı. Babam e, traktörle indi çünkü arkasında vinç galiba ismi yanlış olmasın. E, onu taktı götürdü. O şekilde daha güzel ve daha hızlı bir şekilde yüzülüyor hayvan. İşte kesimi falan daha kolay oluyor. Zaten birazdan göreceksiniz nasıl olduğunu. Ee, biz biz bizeydik arkadaşlar. beş kişilik bir kurbandı. Burada gördüğünüz bizim <laughs> bizimkiler tamamen. Yani hiç yabancı yoktu. Ee, çok güzel geçti her bayram olduğu gibi. Bugün dördüncü gün arkadaşlar. Ben daha yeni editleyebiliyorum. Çünkü hem biz gittik çoğu yere hem de ev hiç misafirsiz kalmadı. Çok şükür. O yüzden hani bu zamana kaldı. Bunu bu akşam yükler miyim bilmiyorum. Yine bir yere gideceğiz. Ama ertesi gün muhakkak yükleyeceğim. İlk başta söyledim galiba ama tekrardan herkesin bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Allah kestiğimiz kurbanları kabul etsin. Kesemeyenlere de kesme gücü versin inşallah. Ben çoğu yerini keseceğim arkadaşlar. Çünkü rahatsız olanlar olabilir diye düşündüm. Tam böyle kesilme anını falan izlemek istemeyebilirsiniz. Ama bazı yerler yine olacak. Eğer rahatsız olacaksanız bence videoyu izlemeyin. <laughs> Daha en iyisi. Yani en iyisi o. Çıkmanız. Ee, diyeceklerim bu kadardı. Buralara müzik ekleyeceğim. Aralarda yine gelirim. Yani anlatacaklarımı <laughs> anlatırım. Öyle o zaman şimdi size iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurbanımızı kestik. <laughs> Sizin de benim gibi içiniz karışıyorsa izlemeyin. Ben editlerken bile bir acayip oldum resmen. Beni biraz kan tutuyor da. Ee, o yüzden çok çekerken de bakmamıştım zaten. Ama buraları niye çektim, niye buraya koyuyorum derseniz de, yani böyle düşünürseniz de bunlar tamamen bize hatıra kalsın diye çektiğim görüntüler. O yüzden buraları bir tık uzun tutuyorum arkadaşlar.
Yani, e, tamamen, e, sonradan izlemesi çok güzel oluyor diye çekiyorum böyle özel, e, zamanları. Geçen sene de çekmiştim. Onun videosu da var. Onu da izlemek isterseniz yine, e, bakabilirsiniz. Aynı oldu. Yine böyle vinci asıldı. Pa-, başka bir yöntem falan kullanılmadı arkadaşlar. O zaman, e, şimdi yine sizi bırakayım. <laughs> Yani müzik falan koyayım buralara. Sonra yine gelirim.
Kafayı arkadaşlar kurbanın tandırlığa koymuştuk bir poşetin üstünde <laughs> görüyorsunuz. Küçük yavrular varmış kedinin tandırlıkta. Bir açtık ki onlar böyle şekilde yemeye başlamışlar. Ben de buraları da çekmek istedim. Bizimkiler şimdi etleri üstünden siftiyorlar. Daha sonra da parçalayacaklar. Ee, gördüğünüz gibi.
Evet, ben ne yapıyorum <laughs> derseniz arkadaşlar, ben de dedim ki bir çay yapayım semaverde. Zeki ablayla birlikte öyle düşündük. Ben çay demle, sonra semaverle <laughs> birlikte devir. O kadar becerikli bir insanım ki <laughs> iki kere çay demlemek zorunda kaldık yani. Şu şekilde yavaşça vururken üstünde demlediğim çay, yani demlik devrildi. Kendisi de uçuyor gidiyordu ama tuttum sonunda. Böyle şeyin üstünde yapmamızın sebebi de bu bıçak, e, tarım aleti var ya, ondan bahsediyorum. Onun üstünde, e, yapmamızın nedeni de çoluk çocuk takılmasın, yanmasın diye onun üstüne koymuştuk. Kötü bir fikirmiş. <laughs> Devir, <laughs> devirdik. E, o yüzden böyle oldu maalesef. Bir taraftan da Nadiye yenge et doğruyor arkadaşlar. Onu sacda pişireceğiz. Biz her kurban bayramında kurban kesildiği zaman her zaman sacda pişiririz ilk eti. Ee, kimisi çok zararlı diyor. Kimisi etin dinlenmesi gerekli diyor. Ama işte biz hemen yapıyoruz ve çok da lezzetli oluyor. Arkadaşlar zaten birazdan göreceksiniz sacda nasıl yaptığımızı da çektim. Çok dediğim gibi lezzetli oluyor. Sadece tuz, hiçbir baharat, işte soğan, biber falan koymadan bunu bu şekilde pişiriyoruz. Öyle yani arkadaşlar.
Evet, biz saç e, kavurmaya başladık. Tam böyle kavurma gibi olmasa da ilk önce yağlarını koyduk. Daha sonra da eti al-, attık arkadaşlar. E, yağın böyle iyice eridiği zaman bu sert yerleri kalıyor ya, cıvık cıvık. Onları aldık, yağ kaldı yani. Sonra da etleri ekledik. Bu şekilde pişiriyoruz. Biz dediğim gibi her sene yapıyoruz bunu arkadaşlar o an. E, yedikten sonra da işte yanında kolayla, çayla, e, soğan, domates artık ne olursa onunla yedikten sonra da tekrardan etle olan işimize dönüyoruz. İşte onları hallediyoruz. E, paylara bölüyoruz. İşte dağıtıyoruz. Sonra da bitiyor. Evlerimize dönüyoruz arkadaşlar. E, semaveri de buraya aldık. <laughs> Yani burası daha iyi olur. Yine bir şeyin üstüne koyduk arkadaşlar. Ee, yine böyle çoluk çocuktan biraz uzağa koyduk. Ee, yanmasınlar diye. Arkadaşlar kavurmalarımızı da yaptık. Bunun yapılış aşamasını çekmedim. Çünkü biz geli gelmez hemen e, doğradık. Şuraya düştü kapaktan. Ee, annem de hemen ocağa koydu. Böyle bir büyük bir de küçük olmuş. Hiç bakmadım tadına ama annemin kavurmaları çok lezzetli olur. Ee, Kurban Bayramı'nın videosunu burada bitireceğim. Evet, ne diyordum? Annemin kavurmaları çok lezzetli olur. Bu da zaten çok lezzetlidir. Ee, galiba buraya geçmiştim ama neyse. Sürekli dur başlat, dur başlat. Nerede kaldığımı unuttum. Neyse. Ne diyecektim? Ee, benim videom buraya kadardı arkadaşlar. Kurban videosunu burada bitirmek istiyorum. Zaten bir bayramlaşma kaldı. Akrabalarımızla, komşularımızla, işte çevremizde falan. Daha sonra da bitecek zaten. O da bir gün sürüyor en fazla. O yüzden tabii oralarda çekmeyeceğim için videoyu burada bitirmek istedim. Herkesin tekrardan Kurban Bayramı kutlu, mübarek, hayırlı olsun. Umarım çok çok güzel geçmiştir Kurban Bayramınız. Benim e, çok güzel geçti e, bu sene. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Bu arada abone olan herkese çok teşekkür ederim. Gitgide büyüyoruz. E, şükürler olsun ki. Umarım daha fazla e, büyürüz gitgide. O zaman ben kapatayım. Çok fazla uzattım zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.